Herkese merhaba arkadaşlar.
Güzel.
Bahayo Gaming kanalına hoş geldiniz. GTA 5 Face to Face'te ekiple beraber akacağız. İzlemeye devam edin.
Hadi bakalım.
Bakalım başımıza neler gelecek. Hepiniz hoş geldiniz. Hazır mıyız?
DB.
Olur.
Bebe.
Ready.
Ne oldu, play dedim.
Ne oldu?
Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Kastakan toptur.
Kastım kapalı mı lan?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Çilim. Güzel araba benziyor. Hadi bakalım.
Al, kaskı nasıl götür? Ha, helmet.
<laughs> Top olmamak için kaskı çıkardım.
Kendime 1000 dolar basayım.
Bu bir iddiadır. Abi senin 1000 dolara ihtiyacın yok ya, versene bize. Rampa karalız.
Geleyim abi bir.
Uy. Evet, nasıl bir şey bu?
<clears throat> Kastım yok ya. Ya da bizde bu araba yok.
Allah anam. Neredeyiz lan? Yarış değil değil mi bu inşallah?
Bu ne lan?
Face face'tir. Sağdan. Yusuf ne yaptın?
Yapma.
Yusuf.
<laughs> Sen yaptın bir de ne yaptın diyor ya.
Yusuf ayıp sana. Biraz ben kaçmış olabilirim, doğru.
Ay, o kim lan siyahlı?
Allah. Oy siyahlı üzerimden güzel uçtu.
Allah. Abi ben sanki bu haritayı hatırladım ya. Daha önce oynamıştık. Ama ne yazar?
Ne yazar?
Haberim yok. Uçak mı? Bayağı ağzına vurayım.
<laughs> Ya benim numlock tuşlarım yok.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah.
O da senin. Aha. Oğlum denize düştüm lan uçaktan sonra.
Ne oldu?
Aa. Ayıp. Gerçekten. He, oo, değişik bir vahşet.
Oo,
Yine denize uçtu biri. Bilerek uçtu.
<laughs> Aa, hayır, hayır.
kimdi ya?
Öldüm abi.
Vay o <chuckles> gitti gene sulu buldu ya.
Baba görmüyorum haritayı. Bir görsem. Yani
Var ya biz her halükarda haritayı açana lapsa öleceğiz.
bir gün çekin, açın orayı.
İyi araba bozulmuyor.
Face to face yazın abi. Şu haritayı ekle deyin.
Geri mi döneceğiz şimdi?
Bakalım yani. Bozulma, bozulma, bozulma.
Nereden gideceğiz?
Soldaki rampadan atlayacaksın abi. Soldaki rampaya git.
Abi araba bozuldu ama.
Emin misin?
Ah be, yemedi.
Aha. Yer mi lan Anadolu çocuğu? He? Ne konuda? Ben anneni sevmiyorum, seni seviyorum ama. Aşkım ya, yayına gireceğiz dur ya.
Ne?
Uçuyor lan.
Vay bak ne biçim uçtu.
Şimdi nereye? Suya.
Ben hayatta talihsiz olduğum kadar GTA'da da talihsizim abi.
Yine aynı yer.
Kısmet sıfır ağzına vuruyor. Kısmet abla bana bir kıs... Bak şimdi. Abi burada kalırsın, patlarsın değil mi?
Ananı.
Geçtim.
Lan bu şey nasıl geçiyordu?
Yok sevinme geçtim diye Doğukan.
Geçemedim. <laughs>
Sıkıştım.
Kim buldu lan bu haritayı? Ağzına vurayım.
Allah. O kimdi lan?
Ben.
Ben. <laughs> Kamyon öbür tarafa. Lan ya.
<laughs>
Hiç yakışıyor mu?
Bak. Lan lan.
İkinci oldum bak, Doğukan birinciliği götürüyor. Onu yakalamamız lazım. Bahadır çarpma ne olur.
Abi kaldım burada ya. Nasıl büyük... Nasıl kamyon lan bu?
O ne öyle? Dur sana bir dokundurayım.
Allah Allah. Eyvallah hocam. Sağ ol.
Şu Doğukan mı gelen?
Teşekkür ederim.
Rica ederim, sen iste yeter ki.
Adamsın. <laughs>
Her zaman dokunurum.
Doğukan'ı düşür, Doğukan'ı, beni değil.
Bu ne lan? ATV.
Aa, bırak beni.
O kim lan, nasıl gidiyor uça uça? Bence hile.
Lan ne oluyor abi?
<laughs> Güldüm tamam.
Ya Allah Allah.
Sulu sulu map.
Herkese attım.
Aha suyun altına başladık. Wow.
Doğukan'dan birinciliği almam lazım.
Aa burası değilmiş. Hayır.
Ya suyu da bozulur.
<laughs>
Ağzına vurayım ya. Çakal Carlos.
O kimdi lan?
Kendisi de gitti. <laughs>
Faruk sen miydin lan o?
Yeşil her zaman benim.
Volkan o nasıl bir araba ya?
O çok güzel araba, çok güçlü bir araba.
Ben niye öldüm ya? <laughs> Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Hadi işine kardeşim.
Bak şimdi.
Gün gelir devran döner.
Pardon. Sen miydi ya?
Yaptığın ayıp değil mi?
Ben de Okan sandım birinciydi ya.
Siyah benim. Doğukan kahverengi. Ben siyah.
He, pardon pardon.
İyi akşamlar. Benim ATV haber bölümü bülteninden hepinize iyi akşamlar.
Ya gene geliyor ya.
Allah.
Hayır.
Lan sağ yapmadı ya.
<laughs>
Kamyon bozulmaz herhalde suda inşallah galiba sanırsam. O ne abi? O ne abi dur. Bir dur abi. <laughs> Lan oğlum ne oluyor? Hayır. Oha.
Yücel.
Arada biz kaynadık ağzına burayı.
<clears throat>
<laughs>
Ya arada sen nasıl geçiyorsun ya?
O kim? Faruk. <laughs> Faruk'u paket servis yaptım bile eve. Görüşürüz kardeşim.
Kendine iyi bak. Gene gel.
O nasıl bir kamyon şoförü lan?
Her zaman.
O ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? Geri gittim abi.
Arada yine o kurtuldu.
Dur bir geri gideyim şöyle.
Hayır hayır düşme. Geri zekalı bu karakter ya.
Geri geri gideceğiz, yapacak bir şey yok. Geliyorlar Faruk. Dayan hocam. Eyvah ağzına vurayım.
Selamun aleyküm.
Hayır.
Aleykümselam. Lan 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 hayır. Kamyon dur. Kamyon ölme. Kamyon ölme. Ağzına vurayım. Arkadaşlar.
Bisikletle kaç tur atıyoruz lan?
Bu ekibe deli bir like.
Bayağı bir geride kaldık biz.
Bence de bir like atın arkadaşlar. Burada bir sürü düşmanımızla uğraşıyoruz yani.
Vay. Git.
Bu ne oğlum? Bu ne biçim kamyon anasını satayım?
No.
Her gelen atıyor.
Baş harfi F.
Hayda.
Ya Yücel abi geçti ya.
Ben nasıl birinci oldum lan? İkinciydim.
Atıp duruyorlar.
Yani ikincilikten birinci olmak aslında çok şaşılacak bir şey değil ama.
Doğukan destek ver arkadan.
Sen düşür onları da ben geçeyim abi.
Bu nasıl kamyon?
Baksana abi iki tane kamyonu itliyor adam ya.
<laughs> Devam devam.
Kardeş bizdeki paletli.
Devam devam şey yaptık. Açtık.
Doğukan ayıp değil mi senin bu yaptığın?
Sövüyor mu lan, ne yapıyorsun? <laughs>
<clears throat>
O ne?
Ne?
<laughs>
Nasıl o kadar hızlı geldin?
Rüzgar aldım oğlum, duymuyor musun?
Rüzgar alıp sallanmış. Tabii karga burun gelse üf.
Rüzgar alıp gidiyorum arkasından, nasıl o kadar hızlı geldin?
Oh.
<laughs> Sonra böyle bir şey yok ya. Kafa kafaya. <laughs> Bak yine geliyor. Hayda.
Çekilin, çarpmayın çarpmayın.
Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Abi sonra <laughs> bana bir şey olmadı.
Haydi.
Düştün mü Yücel abi?
Demek ki bende sıkıntı yokmuş, gördün mü kardeşim?
<laughs>
Ya sen hilecisin.
Allah.
Abi geç sağdan.
Bence de.
Aa, öldüm lan Allah. Abi sana yol vereceğim diye düştüm denize ya.
Aferin aferin.
Ayıp değil mi?
Adamsınız.
Ya Faruk abi ya.
<laughs>
<laughs>
Hadi beni düşünmüyorsun, kendini de mi düşünmüyorsun?
Lan yapma lan. Çok da hızlı gittim ne güzel.
Neyse abi bu sefer yol yok.
Kardeşim Faruk sayesinde Allah.
<laughs>
Suya düşme lütfen ya. Oğlum bir milim kalmıştı var ya.
Hayır.
Doğukan yine düştü herhalde, birinciliği bana verdi
Listeye bakıyoruz.
Düşür, düşür onu.
diye. Nasıl bu kadar hızlı geliyorsun Doğukan?
Hileyim.
Aha.
İtiraf ediyorum.
<laughs>
Doğukan sana patladı.
Ya böyle bir şey olamaz. Ben arkadayım. Beni nasıl düşürebiliyorsun?
<laughs> Ne bileyim ağzına vurayım.
Çok iyiydi.
Sana denk geldi.
Ya Yusuf. Seni Yusuf Yusuf ettireceğim şimdi, gel buraya.
Hayda.
Terbiyesiz.
<chuckles> Gel lan buraya.
O ne lan? Kim gel?
Ay ya nasıl?
Ah, gördün mü? Anya'yı mı Konya'yı mı?
Oy.
Bahayo sudan gelsene, o suda daha hızlı gidiyor.
Lan be.
Ha, o zaman abi geçiyorum. Aa.
Neyse. GG abiler.
Nasıl lan? Bitti mi?
Nasıl bitti lan?
Ne alakası var ya? Ulan arabanın kornaya bak.
Bence Doğukan hile.
Bayağı ağzına vurayım.
<laughs>
Lan be.
Yine DNS'ini koruyoruz arkadaşlar. <laughs>
Oha.
Oha!
Nasıl yani?
O nasıl oldu lan?
<laughs>
O arabayla da onu atmazsın.
Vallahi haberim yok.
<chuckles> Hile.
Eyvah ağzına vurayım. Hile damgası yedik.
Oh suya takıldı.
Lan. Lan boğuldu.
Bahayo sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun? Turbo murbo çıkarıyorsun falan. Hile misin?
<laughs> Abi var bir şeyler demek ya.
<chuckles>
Ulan geri mi döneceğiz acaba?
Nereye gidiyorsun?
Aynen.
Abi nereye gidiyorsun?
Geri dönüyor.
Abi ağzına vurayım.
Aa, şey var burada ya.
Lan ne oluyor?
Zıplamıyor lan bu. Aha.
Kolaydı ya.
Lan nasıl geçeceğim oğlum ben buradan?
<laughs> Öldü adam.
<laughs> Boğularak öldü adam.
Oğlum su.
Allah Allah.
Abi su hiç eksik olmuyor ki.
Aa oğlum.
Lan çabuk geçmeliyim. Çabuk geçmeliyim. Puh, Allah seni top etsin.
Abi.
Faruk DNF yiyeceksin ha.
İkimiz de DNF'iz.
Abi zaten ben daha 20. Şeydeyim ki.
<laughs> Ben de 23. Saygılar.
Kaçıncı arabada olduğunu nereden görüyorsun?
Z'ye basınca abi.
Z'den.
Sağda altta. Evet arkadaşlar.
Abi şaka gibi ya. Lan hiç su eksik olmuyor ki, ben nasıl geçeceğim oradan?
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İki farklı hepsine teşekkür ederiz. Son şeyi görelim. Kim ne sallıyor bakalım.
Ağlayanlar next yarışa gelsin.
Hayda. Tövbe tövbe. Rujun güzelmiş.